Hersbruck Alevi Kültür Merkezi ve Cemevimizin düzenlenmiş olduğu Türkülerimizi Barış için Söylüyoruz etkinliğimize şimdiden göstermiş olduğunuz ilgi ve duyarlılıktan dolayı hepinize yürekten teşekkür ediyorum ve sizleri saygı, sevgi, aşk muhabbetlerimle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet sevgili canlar, bu anlamlı etkinliğimize büyük katkılar sunan, aynı zamanda bugün bizlere sponsorluk yapan sevgili Ercan Kara yoldaşıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Kendisini saygıyla selamlarken iyi ki varsın yoldaşım diyorum. Evet. Sevgili canlar, yine bizleri yalnız bırakmayan Nürnberg, Röthenbach, Ingolstadt ve Hofcem evlerimizin değerli yöneticileri ve üyeleri aramızdalar. Aynı zamanda Hofcem evimizin dedesi aramızda. Medya Volkshaus'un değerli yöneticileri var. Bad Windsheim Kulturhaus'un değerli yöneticileri ve üyeleri aramızdalar. Diyalog Derneğimizin değerli üyeleri aramızdalar. Sizleri de saygı, sevgi, muhabbet ile selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Evet sevgili canlar, Ercan yoldaşım da söylediği gibi biz çok küçük bir kurum olduğumuzdan dolayı aynı zamanda böyle etkinlikleri organize etmek tabii çok basit değildir gerçekten, maddi anlamda olsun, manevi anlamda. Bu anlamda bu gecemize katkı sunan çok değerli sponsorlarımız aramızdalar. Başta Fliesen Motiv olmak üzere Öztat Döner, Çeşme Restoran, Üstel Market, Pan Olio Pizzeria, Big Döner, Esso Tankstelle, sevgili Cengiz Şahin ve sevgili Veysel Danışlarımıza katkı ve desteklerinden dolayı yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Evet sevgili canlar, değerli dostlar, bugün burada Alevi Kızılbaş inancımızın sözlü geleneğinin sesiyle, sözüyle, bağlaması ile barışın evrenselliğinde nefesleri birleştirerek barışa ve demokrasiye olan kararlı duruşu ve özlemiyle türkülerimizi barış ve demokrasi için söylemek sebebiyle toplanmış bulunuyoruz. Evet sevgili canlar, hepimizin de bildiği gibi nefeslerimiz, türkülerimiz, kıranlarımız yalnızca birer ezgi değildir. Aynı zamanda hakkın insanla, insanın insanla, insanın doğa ile ve doğanın var olan tüm değerlerle buluşmasının bir ifadesidir. Anadolu ve Mezopotamya topraklarının ise acısını, sevincini, dirilişini dile getirdiği gibi Alevi Kızılbaş inancında da eline, diline, beline sahip ol erdemini taşıyan yine türkülerimizdir, nefeslerimizdir, kıranlarımızdır. Evet sevgili canlar, değerli dostlar, türkülerimizde de olduğu gibi bize şunu haykırıyor. Barış ancak hakikati söylemekle, adaleti savunmakla ve birliği örmekle mümkün.
Bu anlamda kurumlarımızın ve cemevlerimizin önemi çok büyük ve değerlidir aynı zamanda. Evet, türkülerimiz, kılamlarımız birlik ve hakkın, hakikatin sesidir. Deyişlerimiz ve nefeslerimiz yüzyıllardır zulme karşı direnişin, mazlumun yanında durmanın ve 72 milleti bir görmenin sembolüdür. Pir Sultan Abdal'ın "Ben de bu yayladan şaha giderim" dizeleri yalnızca bir hicretten değil, hakikatin peşinde yürümenin manifestosudur aslında. Evet, Hacı Bektaş Veli'nin ise "İncinsen de incitme" öğüdü türkülerimizin ruhuna işlemiştir. Bu ezgiler bizlere ayrılık değil, birlik çağrısı yapar aslında. Dövene elsiz, sövene dilsiz olmayı öğütler. Evet, cemden evrene barışın inşası, cemlerimizde semah dönerken hak ile hak olmanın adabını yaşarız. Nefeslerimiz bu yolun temel taşıdır. Yaşamın rehberi gibidir aslında. Evet sevgili canlar, türküler de bize söyler ki barış ancak diyalog ile ve gönül birleşmeleriyle hayat bulur. Alevi öğretisi türkülerle gönülden gönüle köprü kurmakla ilgilidir. Düşmanlık değil, muhabbet ile hayat bulur. Evet, geçmişten bugüne türkülerimizde, nefeslerimizde, kılamlarımızda her zaman direniş ve umut olmuştur. Tarihimiz asimilasyonlara, katliamlara, yok sayımlara karşı bağlamanın sesiyle direnenlerin hikayesini anlatmıştır. Evet, türkülerimiz ve nefeslerimiz aslında birer başkaldırıdır. İnsanın kendi kaderine sahip çıkmasıdır. Bu anlamda gelin canlar, hakkın nefesini dünyaya taşıyalım. Ve bugün burada nefeslerimizi, kılamlarımızı, türkülerimizi yalnızca bir kültürel miras olarak değil de aynı zamanda bir barış eylemi olarak da ele alalım. Nasıl ki Pir Sultan Abdal dönen dönsün ben dönmezem yolundan ya da gelin canlar bir olalım idealini Anadolu ve Mezopotamya taşıdıysa bizler de o toprakların vicdanını dünyaya duyurmalıyız. Yine şairin dediği gibi barış en çok savaşmayı bilmeyenlerin işidir. Evet, bizler Alevi kurumları olarak yol bir sürek bin bir diyerek farklılıkları zenginlik bilen bir anlayışla sesimizi yükseltmeliyiz. Alevi türküleri insan hak ve hakikat arayışlarını ve kadim bilgeliğini, direnişini ve insan sevgisini her daim eksiksiz taşımıştır.
Bu mirası ise geçmişten geleceğe doğru şekilde taşımak bizim sorumluluğumuzdur. Unutmayalım, unutmayalım canlar. Bir semah, bir deyiş, bir nefes nefreti eritir, kalpleri birleştirir. Çünkü bizim dilimizde barış, gönüllerin bir olması demektir. Evet sevgili canlar, tam da bugünlerde Türkiye'de barıştan bahsedilirken ve önemli adımların atılmaya başladığı bugünlerde biz kimliklerin, inançların, halkların özgürleşmesi için bizler de bu bilinç ve sorumluluklara katkı sunmak için yan yana olmak zorundayız. Evet, ülkede sayısı 10 binleri bulan siyasi tutsakların olduğu süreçleri yaşıyoruz. Adaletsizliğin, hukuksuzluğun sınır tanımadığı süreçlerle karşı karşıyayız. Hepimizin bildiği gibi en son İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi ve belediye başkanlık görevine son verilerek cezaevine konulması aslında ülkedeki muhalefete ve farklı düşünenlere çok ciddi bir mesaj verildiğini düşünüyorum. Evet, daha önce de bu adaletsizlik, bu hukuksuzluk Mardin, Diyarbakır, Van gibi şehirlerde belediye başkanlarına kayyum atandığında, belediye başkanları cezaevine atıldığında sevgili canlar, biz bu adaletsizliğe, biz bu hukuksuzluğa sessiz kalmamalıydık. Evet, daha çok yan yana olmuş olsaydık belki bugün bir İstanbul yaşanmamış olacaktı. Bu bağlamda bugün ve yarın haksızlık kime yapılırsa yapılsın, haksızlığın karşısında olursak, haklının hakkını savunursak onurlu bir yaşamı inşa etmiş oluruz. Bu anlamda sevgili canlar, değerli dostlar, gelin el ele olalım, yan yana olalım, mücadelemizi barış için, demokrasi için, adalet için büyütelim. Ve bugün türkülerimizi, kıranlarımızı barış için, kardeşlik için, demokrasi için söyleyelim. Yarınlara daha emin adımlarla, aydınlık yarınlara hep birlikte merhaba diyelim. Evet sevgili canlar, değerli dostlar, bir kez daha bugün buraya geldiğiniz için, katkı ve desteğinizi esirgemediğiniz için HERSBRUCK Alevi Kültür Merkezi ve Cemevimizin yönetim kurulu ve şahsım adına hepinize bir kez daha yürekten teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu mücadeledesiniz. Bu anlamda yaşasın onurlu örgütlü mücadelemiz, yaşasın tüm halkların kardeşliği diyorum. Aşkla.
Çok teşekkürler. Sevgili Mukaddes Başkan'a, sevgili Yılmaz Başkan'a,